Merhaba arkadaşlar, Vedat Özer ben. PostgreSQL ile Mssql arasındaki bazı farklılıklardan bahsedeceğim. Bugün için while döngüsünü inceleyeceğiz. Öncelikle Postgres'te bir while döngüsü yazalım. Yazacağımız döngüde bir sayının 1'den 10'a kadar olan rakamlarını döndürelim. Öncelikle do diyoruz. Eğer do demezsek hata verecek. Bunu dedikten sonra değişkenimizi tanımlıyoruz. Aynı SQL'deki gibi declare. Sadece burada başında et işareti yok. Sayı diyoruz. Sayı dedikten sonra değişkenimizin tipi. Daha sonradan 2 nokta eşittir 10 diyoruz. Normalde zaten SQL Server'da şu iki nokta yok. Sadece eşittir deyip tanımlayabiliyoruz. Devam ediyoruz. Burada begin, end. Daha sonra sonunda dolar işareti kapatıyoruz. Yukarıya geldik. Burada while, aynı SQL Server'daki while, sayı sıfırdan büyük ise burada begin demiyoruz. Loop diyoruz. Daha sonradan end loop deyip değişkenimizi burada bitiriyoruz. Yani şurası bizim while döngümüz. Şu kısmı. Daha sonradan dönen değeri ekrana basacağız. Rakam yüzde işareti virgül sayı. Sayı işlemini buraya yazdırdıktan sonra ikinci bir sayı için şu kısmı sayı eksi 1. Yani her sefer döndüğü zaman sayıyı eksiltecek. Şuradan da noktalı virgül F5'e basıyoruz. End dediği yerde bir hata döndü. Şu kısımda noktalı virgül unutmuşuz. İşte 10, 9, 8, 7, 1 diye gidiyor. Yapı bu şekilde. Şöyle birazcık daha irdelersek. Yani noktalı virgül olayı bunda zorunlu. Noktalı virgül olmadan olmuyor. Zaten şuradaki yüzde işaretini de yazdığınız zaman da hata veriyor. Burada yüzde işaretini koymak mecburiyetindesiniz. Dolar işaretini kaldırsanız hata veriyor. En bariz örneklerden bir tanesi şu değişkenini tamam burada tanımladık. Alt tarafta tanımladığın zaman yine hata veriyor vesaire.
Şimdilik bu kadar. Gelelim bunun aynısını SQL Server'da deneyelim. Şu temp seçelim. Yine aynı şekilde değişken tanımlıyoruz. Sayı değişkeni integer eşittir 10 diyelim. While döngüsüne tekrardan yazıyoruz aynı şekilde. Sayımız sıfırdan büyük ise end, buraya print diyoruz. Rakam kes diyoruz. Çünkü sayı olduğu için harfleri birleştirdiği zaman hata verir. Buna da 10 diyelim. Daha sonra aynı mantıkta diğer tarafta belirtmedik ama burada set diye yazıyoruz. Sayımız eksi 1. F5 nvarchar, şurada s diyeceğiz. Aynı mantıkta 10'dan 1'e kadar sayıyor. Aslında yapı olarak baktığımız zaman, incelediğimiz zaman hemen hemen aynı. Sadece işte bir belli farklı yerde sintaks hatası yaptım. Yani şu noktalı virgüldür. Efendime söyleyeyim, şuradaki işlemlerdedir. Yani normalde burada da noktalı virgül yazıldığı zaman çalışıyor. Ya koymasanız da çalışıyor zaten. İkisi de aynı. Ama burada Postgres'te noktalı virgül işin en önemli kısmı. İleriki günlerde Postgres ile MSSQL'in arasındaki cursor yapılarını inceleyeceğiz. Cursor'da Postgres'te iki tane farklı yol var. Bir, direktmen record set tanımlayıp ilgili alanları teker teker yazmaktansa ilgili table'ın içerisindeki yazmış olduğumuz join'in içerisindeki alanları direktmen set edip onlar arasında direktmen listeleme yapabiliyoruz. Ama MSSQL'de bir cursor yazdığınız zaman mecburen değişkenlerin hepsini teker teker belirtmek zorundasınız veya dinamik değişken olduğu zaman da bazı sıkıntılar çıkıyor. Nasip olursa ilerleyen günlerde tekrardan cursor yapısına bakacağız. Cursor'da birden fazla örnek üzerinden gideceğiz ve aynı zamanda bunun üzerinde bir maliyetlendirme çalışması yapacağız. Sıra sıra. Aynı bu şekilde kodu sıfırdan yazacağız. Çünkü bazı gelen eleştiriler üzerine kodu yapıştırmaktan da ziyade sıfırdan beraber yazılındı. Nasip olursa her satırı beraber yazacağız sizinle. Allah nasip ederse başka bir derste görüşmek ümidiyle.